Evet arkadaşlar, ben Rıfat Hoca. Çayırova'da oturuyorum diyorsanız, hani eğitimlerden nasıl faydalanabilirim? Ee, bir telefon açmanız yeterli. Gerekli bilgi çok detaylı şekilde veriyorum zaten. Yani sıfırım, trafik korkum var, aracım var ama kullanamıyorum diyorsanız çok detaylı, kapsamlı bir eğitim programıyla iki gün içerisinde trafikteki yerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. O anlamda e, iki yüzden fazla bilgi videom var zaten YouTube'da. Direksiyon dersi İstanbul nokta com sitemden yine bilgi alabilirsiniz. İleri sürüş teknikleri uzmanı olarak farklı metotlarla eğitimler veriyorum. Evet, umarım siz de bu tekniklerden faydalanırsınız. Güvenli sürüşler dilerim şimdiden. Hoşça kalın arkadaşlar.